Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. iki bin yirmi dörde veda etmemize çok kısa bir süre kaldı. Bugün sizler için iki bin yirmi dördün en çok izlenen filmlerini araştırdım. Bu yıl sinemada neler neler izledik, hangi filmler çıkışları iyi yaptı, gelin hep beraber bir bakalım. Hazırsanız listemiz başlasın. İlk sıramızda Galactic Odyssey var. Bilim kurgu sevenler için tam bir başyapıt, yıldızlar arası bir macera. İnsanlığın hayatta kalma mücadelesini anlatıyor. Hem aksiyon hem dram, tam bir görsel şölen olmuş. Üstelik görsel efektler de öyle bir güzel ki izlerken kendinizi gerçekten uzayda hissediyorsunuz resmen. Mutlaka izleyin derim. Özellikle Interstellar gibi bir başyapıt filmi izlediyseniz kaçırmayın. Sıradaki filmimiz ise The Last Kingdom.
We were kings here once, boy.
Do not forsake us.
Orta çağ dramalarını sevenler bu filme bayıldığını ifade ediyorlar. Epik savaş sahneleri, krallıklar arası entrikalar ve müthiş oyunculuklar. Özellikle kostümler ve mekanlar o kadar etkileyici ki sizi adeta o döneme götürüyor. Tarihi film severler için kaçırılmayacak bir başyapım.
Take what is mine! Bebbanburg's mine!
Inside Out iki, Pixar'ın duygusal zekaya dokunan devam filmi.
Some noise! Sadness is in the house!
Riley'in ergenlik dönemine odaklanıyor ve oldukça büyük bir ilgi gördü. İzleyicilerin hem gözyaşlarına hem de kahkahalarına hitap eden bir yapım.
Sorry.
It should be nothing.
Deadpool ve Wolverine.
Ve bunu olumlu bir şey için kullanmak istiyorum.
Ryan Reynolds ve Hugh Jackman'ın geri dönüşüyle muhteşem bir film oluşturuldu. Marvel hayranları tarafından merakla bekleniyordu ve beklentileri fazlasıyla karşıladı.
Kes şunu.
Eğlenceli diyaloglar ve bol aksiyon filmi zirveye taşındı. Dune Part iki.
It's breathtaking. When you see sand here.
Paul Atreides'in epik yolculuğu bu kez daha büyük bir görsel şölenle devam ediyor. Bilim kurgu severler için kaçırılmayacak bir yapım. Twister. Fırtına avcılarının hayatını konu alan bu film yüksek aksiyon sahneleriyle izleyicilerin dikkatini çekti ve beklentileri karşıladı.
Do you ever see anything?
Godzilla Kong New Empire. İki dev canavarın mücadelesi bu kez daha büyük ve destansı bir şekilde devam ediyor. Özellikle aksiyon sahneleri büyük övgü aldı.
iki bin yirmi dördün en çok izlenen filmleri arasında bunları bulabildim. Bu listeyi hazırlamak da bana oldukça keyif verdi çünkü her birini gerçekten izleyerek sizlere sundum. Doğrusunu söylemek gerekirse her biri gerçekten izlemeye değer. iki bin yirmi dördün en çok izlenen filmleri bunlar arkadaşlar. Bu arada siz hangi filmleri izlediniz ya da favoriniz hangisi? Hadi yorumlarda buluşalım. Eğer bu tarz içeriklerin devamı gelsin istiyorsanız bana destek olmak için kanalıma abone olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Hoşçakalın.